Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Hoş bulduk. Bugün sözümle yemeğe gideceğiz. Bana gösterebileceğiniz şöyle değişik tasarımlarınız var mı?
Çok şık yeni tasarımlarımız geldi. Siz buyurun oturun, ben hemen getiriyorum.
Buyurun.
Kahve alır mısınız Meltem Hanım?
Teşekkür ederim. Fazla vaktim yok. Hmm.
Bu renk size çok yakıştı.
Güzel. İkisini de alıyorum.
Tabii.
Siz eve yollarsınız.
Tabii ki Meltem Hanım.
Yine bekleriz.
Buyurun.
Şey, ben elbise bakıyordum da bunlar çok pahalı. Daha uygun bir şeyler var mı?
Uygun bir şeye bakıyorsanız pazara gideceksiniz hanımefendi. Bence siz hiç boşuna yormayın kendinizi. Burası uygun bir yer değil.
Sıla? Hani bir şey almamışsın?
Almadım. Orası bana göre bir yer değildi zaten. Hem elbiseler de çok pahalıydı. Bir elbiseye o kadar para verilir mi hiç?
Sana bir şey mi dediler yoksa? Hadi kalk gidiyoruz.
İstemiyorum, gerek yok.
Hadi Sıla, hadi dedim. Hadi kalk. Hadi gel. Gel Sıla.